Biliyorsun, tatbikatta başarılı oldunuz. He? Tatbikatlar önemli. Tatbikatlar önemli, çok önemli.
Bununla karşılaşacağız.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Allah göstermesin. Hazırlıklı olmamız için. Bu olayın farkında olmamız için. Acil durumlarda nasıl davranmamız gerektiğini bilmemiz için bunu sık sık yapmamız gerekiyor. Bundan sonra okul idarelerimiz de, değil mi?
Evet.
Özellikle yurt idarelerimiz, okullarımız sürekli bu tatbikatları yapıyor.
Yok, evet.
Sıklaştıracağız bunları. Yani bu sene tatbikat yılı. Buna alışıyoruz. Ama farkındalık oluşturmak adına yapıyoruz. Şimdi sayım yapıyoruz.
üç yüz yirmi bir öğrenci ve yirmi iki personelimiz güvenlikle tahliye edilmiştir. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar sadece bu yurtta değil, şu an bize bağlı on yurtta, kredi yurtlara bağlı on yurdumuzda yaklaşık on bin öğrencimiz ve çalışanımızla beraber bu tatbikatları, tatbikatı gerçekleştirdik. Geçen hafta bunların eğitimleri verildi. Tatbikatlar sürekli devam edecek. Arkadaşlarımız bu olayın bilincinde olsun diye, deprem olayının, deprem gerçeğinin bilincinde olsunlar diye öğrencilerimiz, kardeşlerimiz bu tatbikatları sıklaştıracağız, sürekli yapacağız. Allah göstermesin deprem anında nasıl davranacaklarını, özellikle çök, kapan ve tutun hareketinin e, insanlara sağladığı faydayı zaman içerisinde görecekler. Bunu sürekli yapacağız, bunu alıştıracağız. Başka çaremiz yok. Çünkü bu deprem bölgesinde yaşıyoruz. Bu da hayatımızın gerçeği. Depremin de saati vakti olmadığı için bugün gece saat dokuzda bu tatbikat gerçekleşti. Türkiye çapında gerçekleştirildi. Bizim de ilimizde on yurdumuzda yaklaşık on bin öğrencimiz ve çalışanımızla beraber bu tatbikatı gerçekleştirdik. Ben tüm öğrencilerimize teşekkür ediyorum. İlgileri ve alakaları için. Sağ olsunlar.
Bir tane masa yanında olsun mu ya? Konuşuyoruz değil mi?
AK Parti'den tanışıyoruz. Neydi? Zerrin miydi? Ben onu soruyorum. Senin ben cümlesine dolayı.